Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den e, iyi paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Güzel oyuncunun muhteşem paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.